Daha sağlıklı olacak.
Bakınız, Ata İttifakımızın dört tane partisi var. Protokole imza atan başka partilerimiz de var ama o ana protokole onlar imzalamadı. Onlar Türkiye. Ha bu arada başka bir şey daha söyleyeyim. Ata İttifakı dört siyasi partiden oluşuyor ana protokolde. Bir de bu dört siyasi parti içerisindeki Türkiye İttifakı Partisi altı siyasi partiyle ayrı bir protokol imzaladı. Dolayısıyla aslında orada on tane siyasi parti var yaklaşık. on siyasi parti var. Bu altı siyasi partinin de içinde yer aldığı Türkiye İttifakı Partisi'nin genel başkanı Sayın Mehmet Sağlam bu sabah uyandığında evinin kapısında bir not buluyor. Zamanın çok az kaldı, sokağa çıkarken dikkat et. Yetmiyor. Manisa'ya çıktığında bizim bütün afişlerimizin, panolarımızın üzerine bir Q R kod yapıştırıldığını görüyor. O Q R kodu da açtığınızda bir takım işte kana kan dişe diş vesaire gibi bir takım videolar.
Bir video mesajı mı?
Evet, hmm. yani o Q R <coughs> o da onu da biraz önce gönderdim arkadaşlara. Eğer hazırlayıp onu da verirlerse bir takım tehditler savurulan bir video. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani o kadar yeni oldu ki yani daha tam tam yayına girecekken evet buraya gelir geldiğimde şimdi aldım bunu.
Çünkü tam yani e, ayağınızın tozuyla evet telefonla uğraşıyordunuz.
Dolayısıyla nedir, kim tarafından yapılmıştır, amaç nedir, ee, işte kararsız seçmen misiniz diye video başlıyor. Yani kararsız seçmenseniz o zaman izleyin. Yani bu e, P K K terör örgütü propagandası mı yapıyor? Yoksa e, P K K terör örgütü üzerinden bize mi saldırıyor? Bizi orayla eşdeğer mi tutuyor? Ne yapıyor bilmiyorum. Yani şu an daha tam detaylı inceleyemedim. Ancak şunu biliyorum. <coughs> Bu seçimde özellikle de bize dönük son derece büyük bir provokasyon var. İlk günden açıklıyorum, söylüyorum. Daha ne diyeyim? Yani çıktığım bütün yayınlarda İçişleri Bakanlığı'na çağrıda bulunuyorum. İçişleri Bakanlığı'na biz yazılı müracaatta bulunduk. İçişleri Bakanlığı'nı yardımcısını bizzat aradım. Dedim ki bize dönük provokasyon duyumları alıyoruz. Bu senin işin. Sen işini yapmıyorsun ve biz sana diyoruz ki provokasyon var. Sen bostan korkuluğu musun Süleyman? Senin işin, vatandaşın, hele hele Türkiye'de üç tane cumhurbaşkanı adayı var. Sen kim oluyorsun da devletin polisini, devletin teşkilatını kafana göre kullanıyorsun Süleyman? Buradan çağrıda bulunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanı'na buradan çağrıda bulunuyorum. Derhal bu adamı ya görevden alın ya da işini yapmasını sağlayın. Yani bu ülke ateşe mi atılsın istiyorsunuz? Bir partimizin genel başkanına saldırıda e, bulunacağını açıkça söylüyorlar. Ne istiyorsunuz ya? Ne istiyorsunuz?
Peki sizin
Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. En başta da sen haddini bileceksin Süleyman. Haddini bileceksin, işini yapacaksın.
Peki e, çok önemli bir konu tabii. Yani burada ittifak üyeniz olan bir partinin genel başkanı açıkça tehdit edilmiş. Bununla ilgili e, tabii çok kısa sürede oldu.
Ya müracaat ediyoruz.
Şu an bir müracaat oldu mu peki bu konuyla ilgili?
Müracaat ediyoruz, diyoruz ki bize dönük bir takım provokasyonlar duyuma alıyoruz. Ya bize bir adet koruma vermişler. Yani bir ekip, dört kişi. Ya çocuklar gece gündüz çalışıyor ya. Yazık, günah değil mi ya? Gece gündüz yirmi dört saat çalışıyorlar bizle beraber. İnsan haklarına aykırı ya. Bir ekip daha rica ettik. Bir de bütün kampanya boyunca değil ha. Devletin polisinin boşuna işgal etmeyelim, meşgul etmeyelim diye.
Sizin kaç tane koruma polisiniz var şu anda?
Onu anlatıyorum ya. Dört tane diyorum.
Yani dört tane koruma polisiniz var ve bunlar e, on iki saat on iki saat esaslı çalışıyor. Tam vatandaşın da anlaması açısından e, tabii.
İzah ediyorum ya beyefendi. Müsaade edin, izah edeyim.
Tabii.
Bize dört adet koruma verilmiş. İki tane iki tane yetmiyor. Dört adet, yani bir ekip koruma verilmiş. Onlar neredeyse yirmi dört saat çalışıyorlar bizle beraber. yirmi dört saat. Çünkü biz e, yirmi dört saat çalışıyoruz. Yani bir iki saat uykuya uyuyoruz ya uyumuyoruz. Bunlar da yani sonuçta koruma görevi dikkat isteyen bir iş. Dikkat isteyen bir iş. Ve bunlar da yirmi dört saat bizle beraber gece gündüz çalışıyorlar. Son hafta yoğunlaştığı için işlerimiz, İçişleri Bakanı'na resmi müracaatta bulundum. Ankara Valisi işini yap. Müracaatta bulunduk. Dedik ki bize ilave bir tane ekip verin son bir hafta. Kritik bölgelere gittik. Ekip verin dedik. Vermediler. Ulan artistlere şey veriyorsun sen. Koruma veriyorsun. İş adamlarına koruma veriyorsun. Ne istiyorsun? Yani ortalık karışsın mı istiyorsun Süleyman? Yani bu benim bu konuşma tarzı benim tarzım değil. Ama beni mecbur bırakıyorsun bunları konuşmaya. Aklını başına devşir. İşini yap. İşini yapmıyorsan da bırak orayı. Orası şerefli bir makamdır. Şerefli bir makamdır. Seçim öncesi bu ülkeyi kaosa çekmek isteyenlerin ekmeğine yağ sürüyorsun Süleyman. Haddini bil.
Ee, tabii buradan e, biz de çağrı yapalım. İçişleri Bakanı Sayın Süleyman Soylu e, yanıt hakkı var. E, ifadeler e, çok ağır. Sayın Oğan'ın söylediği e, siyasetin geriliminden tabii Türkiye'nin bir şekilde
İçişleri Bakan Yardımcısını aradım ben ya. İçişleri Bakan Yardımcısını bir, bir hafta oluyor.
ne zaman?
Konuştuk. Tabii derhal dedi. Bir hafta geçti. İnsan utanır be. O kadar yüz yüze baktık seninle mecliste.
Şimdi tabii e, Sayın Oğan uzun zamandır sizi de takip ediyoruz. Ben bu kadar sizin e, sesinizin yükseldiği ve e, sinirinizin bozulduğu bir dönemi hatırlamıyorum açıkçası. Çünkü e, bir endişeniz var mı? Yani kendinizle ilgili mesela evden çıkarken işte eşiniz vesaire.
Var tabii, niye olmasın ya? Ya sadece mesele ben, mesele ben değilim sadece.
Sonuçta en nihayetinde
Bakınız. Yani gencecik bir kardeşimiz. Ee, Türkiye İttifak Partisi Genel Başkanı Sayın Mehmet Sağlam. Onun da çoluğu var, çocuğu var ya. Niye böyle bir endişe duysun? Niye böyle bir seçim öncesi? Ya sa- savaşa girmiyoruz ya. Savaşa girmiyoruz. Biz seçime giriyoruz. Demokratik bir yarışa giriyoruz. Adamın evinin önüne işte zamanın az kaldı. Ya düşünsenize bu psikolojiyi ya. Gelip kapınıza yapıştırıyorlar. Zamanın az kaldı. Sokağa çıkarken dikkat et. Bu nasıl bir... Nerede yaşıyoruz biz ya? Teksas mı burası kardeşim? Söylüyoruz, diyoruz ki tedbir alın. Tedbir alınsın. Devletin görevidir bu kardeşim. Sen devletin polisini iş adamlarına tahsis ediyorsun. Bilmiyor muyuz zannediyorsun Süleyman? Devletin polisini eşine, dostuna, yeğenlerine tahsis ediyorsun. Bilmiyor muyuz bunları? Adam gibi işini yapacaksın Süleyman. Hesabını soracağım bunu senden. İşini yap. Kendisinin de içinde olduğu bir takım provokasyon duyumlarım var. Aklını başına devşir Süleyman.